Bülent Arınç. Bülent Arınç'ın ne olduğu hala belli değil. Değil mi? Bir bakıyorsunuz hükümeti tenkit ediyor, bir bakıyorsunuz Recep Tayyip Erdoğan yanında, bugün yine yanı başındaydı. Bugün bir paylaşım yaptı. Bazı konularda başarısız olduğumuzu da itiraf etmeliyiz. Bu yüzden milletimiz farklı taleplerde bulunuyor. Son seçim sonuçları da bunu kanıtlamaktadır. Değişim gerçekleşecektir. Yaralar pansuman edilecek, kangren olan uzuvlar kesilip atılacaktır. Buna benzer bir şeyi de Erdoğan'a söyletti. Kangren kim? Erdoğan. Bakın bir kez daha iddia ediyorum. Bundan önce nasıl Devlet Bahçeli Erdoğan'ın siyasi hayatını bitirecek dedim ve Erdoğan'ı yüzde yirmilere düşürdüyse, Meral Akşener Kemal Kılıçdaroğlu'na tuzak kuruyor dedim ve haklı çıktıysam, Erdoğan anayasa değişikliği yapılamaz ve bugünkü mevcut Cumhurbaşkanlığının yetkileri kaldırılmazsa kaçacak dedim ve göreceksiniz dediğim olur. Tabii anayasa değişmezse. Şimdi de iddia ederek diyorum ki bu operasyon Recep Tayyip Erdoğan'a çekilen operasyonun ikinci ayağıdır. Oyunu kurgulayanlardan biri Bülent Arınç'tır. Bir diğeri Ahmet Davutoğlu'dur. Bir diğeri Ali Babacan'dır. Şimdi bütün bütün her şey şu noktaya gelecek. Herkes çok iyiydi. A K P mükemmel bir partiydi. Acayip güzel işler yaptı. Ama Erdoğan ne zamanki Devlet Bahçeli ile yan yana geldi, kendini de bitirdi. A K P'yi de bitirdi. Türkiye'yi de bitirdi. Bizim kurucu genel başkanımızdır. Kendisine saygımız vardır. İlk genel kurulda aday olmasın. Genel başkanlıktan da hatta mümkünse şimdi hemen istifa etsin. Ve bu arada da kendi üzerindeki yetkilerin, yani Cumhurbaşkanı'nın yetkilerinin seçimleri beklemeden kaldırılması için meclise bir teklifte bulunsun. E, oyun başlamıştır. Kangren Erdoğan'dır. Yani Erdoğan giderse yakında çok büyük ihtimalle kendi gazetelerinde bile ekonominin düzeltilebilmesinin bir tek şartının A K P'den, yani Erdoğan'ın A K P Genel Başkanlığından istifa etmesi, Cumhurbaşkanlığının eskiden olduğu gibi temsili Cumhurbaşkanlığına dönmesi, bu arada Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı yardımcılığına Ali Babacan ya da Ahmet Davutoğlu ya da benzeri konularda, benzeri konularda bir A K P kurucularından birinin getirilmesi konuşmaları, çalışmaları başlayacak. Ben böyle tahmin ediyorum böyle. Ondan önce saydığım gibi üçünde yanılmadım. Üç, üçünde hiçbirisinde yanılmadım. Bahçeli yanına girmeden önce elli iki buçuktu Erdoğan, tek başına elli iki buçuktu. Şimdi yüzde yirmilerde, yüzde on sekiz diyorlardı dün bir kamuoyu araştırma şirketi, kararsızları da almadan yüzde on sekiz.
Bahçeli'de e, Meral Akşener konusunda da haklı çıktım. Anayasa konusunda da ve şimdi de bu operasyondur. Bülent Arınç, Bülent Arınç'ın bu konuşması kasten yapılmıştır. Kasten yapılmıştır. Bunlar bunu Erdoğan olarak tabii ki lanse etmeyecekler ama giderek göreceğiz ki Ekim'den sonra Bülent Arınç'ın dediği kangren Er, Erdoğan'dır. Onu oradan atacaklar ve Adalet Parti'yi, Adalet Kalkınma Partisi'ni Bülent Bey'in dediği yine, yine dediği gibi, burada onun tamamını almamışım.
Abi şimdi
Ne dedi? Kurucu, kurucu felsefeye döneceğiz.
Abi şimdi gerçekten şimdi aslında
Bahçeli'yle dönemezler. <laughs> Erdoğan'a da dönemezler.
Evet. Ya aslında, e, ya benim fikrim Erdoğan'ın diğer partilere operasyon yaptığı yönündeydi. Sen şu anda ezber bozan baş.
Ya Erdoğan, Ferit, Erdoğan'ı büyütmeyin gözünüzde. Erdoğan bugüne kadar hep kullanıldı. O da kendisini kullananların sayesinde biraz para sahibi oldu. Görebildiğim kadarıyla. Çok mu bilmiyorum. Bilmiyorum ne kadar çok olduğunu. Deniz Baykal rahmetli çok olduğunu söylemişti. Rahmi Koç çok olduğunu söylemişti. Öyle iddialar var, öyle iddialar var ki iddia. Öyle iddialar var ki dünyanın şu anda en zengin devlet başkanı. İddia, ben bilmiyorum. Ben bir şey söyleyemem. Yani burada Erdoğan'ın çok ilginç bir lafı vardır zamanında. Kazan kazan. Erdoğan birilerine kazandırdı, çok kazandırdı. Siyaseten şimdi kaybetme aşamasına geldi. Ama siyaseten kaybetme aşamasına geleceğini büyük ihtimalle yanındaki o başından beri size yaklaşık üç yıldır program yapıyoruz. Bak yanındaki o dört beş ciddi, ciddi derecede kurmay zekasına sahip ya da siyasi zekaya sahip kişiler onu çok çok iyi bir şekilde Türkiye'nin aleyhine ama kendi lehlerine çok iyi kullandılar, değerlendirdiler. O da herhalde büyük ihtimalle onu gördü. O da onların kendisine güç vermelerini gerektiğine inandığı için, bildiği için tabii haliyle devlet elinden bırakmak kolay mı? Devleti elinden bırakmamak için siyasi hayatın geleceğinin biteceğini göre göre onlarla yoluna devam etti. Onlardan biri geçtiğimiz günlerde öldü. Adnan Tanrıverdi'yi hatırlar değil mi Ali'cim? Sen hatırlarsın. Daha henüz Ferit'le başlamamıştık.
Tabii tabii hatırlıyorum, hatırlıyorum.
Hatır, Ali ile ilk program yaptığımız zamanlar demiştim ki Erdoğan'ın yanında beş kişi, asgari beş kişi var. Hepsini tanımıyoruz. Ama bir tanesinin ismini vereyim demiştim. Adnan Tanrıverdi. O gitti şimdi. Ama yerine oğlu var. Daha henüz o da oyunu bırakmış değil. Ancak ama her şeye rağmen benim gördüğüm senaryo Cumhuriyet Halk Parti'de, yani şu anda isimleri okunanlar, söylenenler hepsi palavra. A K P'ye geçecek olanların çoğu Cumhuriyet Halk Partisi'nde de görev alan, bana göre, bana göre Liberal ekonomiye çok meyilli, liberal ekonomiden yana ama Atatürk'le de ilgileri, kavgaları, mavgaları olmayan, milliyetçi tanınan, muhafazakar tanınan çevrelerden gelmiş ve o çevrelerden C H P'ye de oy taşımış bazı siyasetçiler olacağı kanaatindeyim. Onun için ben sizin başlığınızı gördüm, hemen kendim aksine dedim.
Evet.
Hayır.
Farklı. Evet, bizim benim başlığım daha farklı.
Bu Erdoğan'a çekilen bir operasyondur. Bülent Arınç'ın konuşması.
Erdoğan yeni bir merkez sağ kurmak istiyor.
Evet abi. Evet.
Yani, yani Erdoğan
Diyorum.
on beş Temmuz iki bin on yediden itibaren e, dikkat edersiniz geçtiğimiz günlerde yine bir kamuoyu şey bir kulis bilgisi düştü. Milletvekilleriyle yaptığı toplantıda bir Merkez Karar Yürütme Kurulu üyesi partinin tabanında gençlerin kendisini milliyetçi ve Atatürkçü olarak tanımladığını, onu açıdan muhafazakar, demokrat, milliyetçi muhafazakar kavramının değiştirilmesi gerektiğine yönelik olarak tepkisini dile getirince Erdoğan'dan çok büyük azar işittiği ifade edildi kulis bilgisi olarak. Çünkü Erdoğan aslında bu özellikle otuz bir Mart seçimleri sonrasında kararsızların dağıtılmasıyla oyunun yirmi altı yirmi sekizlerde olduğu, asıl oyunun kararsızları kenara çekince on sekizlerde olduğu bir gerçekle karşı karşıya. Ya bu erime devam edecek ya partiyi daha merkeze doğru çeken ve M H P'den ayrıştıran yeni bir iklim oluşturması gerekiyor. Bu iklimi oluşturabilmesi için de partiye yeni transferler gerçekleştirmesi gerekiyor. Mesela çok basit, otuz bir Mart seçimleriyle ilgili geçtiğimiz, yani İstanbul'un seçimlerin kaybedilmesinin sorumlularından biri olarak görülen Osman Nuri Kabaktepe bir tweet atmış. O tweette demişti ki göz yumduğumuz kadar dürüstsünüz. Alıntı bir sözü kullanmıştı ve uzun da bir olaydı. Aslında kendisini eleştirenlerle ilgili olarak ve görevden alınacağına yönelik olarak e, anladığı için e, ayağının altını kazan, yani ayağını kaydırmaya çalışanlara yönelik bir tepki vermişti. Şimdi oraya yönelik Ali Haydar Yıldız, e, eski Beyoğlu Belediye Başkanı, e, söyle eski il başkanı Aziz Babuşçu ve Üsküdar Belediye Başkanı Hilmi, Hilmi Türkmen'in ismi geçiyor. Şimdi tam bu noktada Erdoğan hem bir taraftan il başkanlarıyla, milletvekilleriyle, parti yönetimleriyle toplantı yaparken de partiyi aslında M H P ile oturmuş olan iklim, milliyetçi kabuğun içinden çıkarmaya çalışacak bir yol haritası izliyor. Bakın çok ilginçtir. Ağustos'un ortasındayız. Aslında Türkiye'de yaz aylarında valiler ve emniyet müdürleri kararnamesi çıkar. Çıkmış durumda değil. Bugün Ankara'dan aldığım bir kulis bilgisinde bunun temel nedeni M H P ile büyük bir çekişme yaşanıyor. M H P kanadında valiler ve emniyet müdürleri ile ilgili görüşmeleri İzzet Ulvi Yönter'in yönettiği, e, AK Parti cephesinde ise Menzil grubu başta olmak üzere tarikat ve cemaatlerle ilgili olarak büyük bir çekişmenin yaşandığı, o açıdan da bir türlü valiler ve emniyet müdürleri ile ilgili karar verilemedi ve sürekli ertelendiği ifade ediliyordu. Şimdi buradan topyekün olarak söylemek gerekiyorsa Erdoğan Özgür Özel'le anlaştığını düşünenlerdenim. Neden? Hani o, o Bülent Arınç'ın kesmekten söz ettiği, kangren bölümünü kesmekten söz ettiği bölümü Memduh abi gibi, Memduh abi gibi aynı bakmadığımı ifade edeyim. Orada kastedilen M H P'nin olduğunu düşünenlerden. Yani M H P'nin kangreninin kesilip atılarak AK Parti'nin yeniden eski çizgisine ve muhafazakar demokrat kimliğine ve merkez sağa oturacak yeni bir siyaset iklimi oluşturması ile ilgili konuştuk.
Ya pardon, pardon, pardon bir dakika, bir dakika. Ben zaten M H P benim yaptığım senaryoda M H P yok ya. M H P yok.
Yok sen Er-, Erdoğan Er,
Ama oyun bu. Bak Ali, ay yine sonra konu affedersin. Devreye girmek zorunda kaldım. Benim dediğim operasyon Devlet Bahçeli ile Erdoğan'a ortak yapılan operasyon. İkisinden de kurtulacak. İkisinden de bak not edin ya.
neyse ben, şimdi benim olayım şu. Bunu çok uzun süredir konuşuyoruz bu programda da, bu program her çarşamba da konuşuyoruz. Memduh abiyle de tartışıyoruz bu konuları. Ben de yaptığım tüm canlı yayınlarda, katıldığım programlarda buna dikkat çekiyorum. Türkiye'de Erdoğan seçimleri kaybedeceğini açık, seçik, net bir şekilde görüyor. Bu seçimleri kaybederken bu yetkilerle, yani on sekiz Nisan iki bin yedi yılında oluşmuş tek kişilik hükümet sistemi ve Türkiye'yi otoriter bir kimliğin içerisine sokan bu yapıdan kurtulmak istiyor. Çünkü bu yetkilerin kendisinden sonra gelecek hangi isim olursa olsun, hani şey diyor ya Memduh abi, gerekenleri yapmazsa seçilen başkan, Cumhurbaşkanı sarayını basarlar onun diyor ya.
Evet. Diyorum.
Bu konuda son derece gerçekçi ama işte bunun yapılabilmesi, yapılmaması için sistemin değişmesi gerekiyor.
Evet.
Türkiye'de muhalefet, yani başını Cumhuriyet Halk Partisi'nin çektiği altılı muhalefet zaten on dört Mayıs ve yirmi sekiz Mayıs seçimleri öncesinde bu sistemi değiştireceklerine yönelik olarak Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında demokratik bir parlamenter sistemle Türkiye'yi tanıştırmak istiyoruz diye zaten yola çıktılar. Yani kısacası programları, politikaları zaten bu sistemin değişmesi üzerine. Şu ana kadar Özgür Özel bundan geri atmış ya da bunu tanımıyoruz dediği bir açıklamaya şahit olmadı. O açıdan Ben otuz bir Mart sonrası yapılan iki görüşmede dört kişinin katıldığı iki AK Parti'den, yani Erdoğan da dahil olmak üzere iki C H P'den toplantısında bu sistemin değiştirilmesiyle ilgili bir mutabakata varıldığını düşünenlerden. Şimdi bununla ilgili olarak ne hazırlanıyor? Çok basit. Kılıçdaroğlu da hamle yapıyor. Dikkat edin. Kılıçdaroğlu ne hamlesini yaptı? Bir, Genel başkanlığı kaybettikten sonra Ankara'da merkezi bir büro, büro kurdu. Bu büro üzerinden tüm görüşmelerini sürdürüyor. Babacan ziyaret ediyor. Bugün en son Ahmet Davutoğlu ziyaret etti. Ve Ahmet Davutoğlu ziyaretten önce yaptığı açıklamada Gelecek Partisi madem çok önemsiz parti kardeşim, oyu bile yok. Neden bu kadar çok Gelecek Partisi'ne konuşuyorsunuz açıklamasını yaparak Gelecek Partisi'nin Türkiye'deki iklimi, Türkiye'deki siyaseti değiştirebilecek bir gücü olduğunu söyledi. Bugünkü konuşmada, yani bugünkü Kılıçdaroğlu'yla Davutoğlu buluşması, Eylül'deki Tüzük Kongresi'nde Özgür Özel'in tekrar seçilmesinin garanti olduğu bu sürecin içerisinde şimdi sen bomba kendi okumamı yapıyorum. Kılıçdaroğlu, Babacan, e, Ahmet Davutoğlu, Demokrat Parti ve başkaları da dahil olmak üzere yeni bir oluşum, yeni birliktelik oluşur mu? C H P'nin yükselen sürecini kesmek için transferler yapılamasa da üçüncü bir merkez oluşumu ile ilgili olarak özellikle demokratik parlamenter sistemle ilgili C H P'den de Kılıçdaroğlu'na yakın milletvekillere ayrılarak yeni bir oluşum hazırlanır mı ve bununla ilgili bir tarihsel düğmeye basıldı mı diye sorarak noktalayacağım Ferit.
Yani gerçekten ilginç sevgili seyirciler. Yani şu muhalefetin <chuckles> ya şu ülkede muhalefet biraz daha bir böyle sakin ve net olsaydı belki çoktan e, Erdoğan ya da A K P ama
Ama acaba muhalefet, acaba muhalefet neden böyle Ferit ya?
neden böyle bu ülkede abi ya? Bir yani Erdoğan'ın en güçsüz olduğu dönemi yaşıyoruz ama parça, parça pinçikler abi yani.
Neden, acaba, acaba ne, acaba neden böyle? Yine sen belki hatırlamayacaksın, bilmiyorum çünkü zannediyorum bir sene daha yeniyiz. Ali ile biz yaklaşık üç buçuk dört yıldır değil mi Ali? Beraber ortak program yapıyoruz. Çok net hatırlayacaktır ve beni tabii takip edenler zaten hatırlayacaklardır. Diyordum ki Türkiye'de her şeye rağmen bir akil devlet var, bir de çete devlet var. Bize çete devleti derin devlet olarak tanıttılar. Bilhassa ki akil devlet çıkamasın piyasaya, utansın. Onlar çünkü gerçekten etkinlikleri anlaşılırsa o zaman çete, çete devlet dediğim bürokratlardan, siyasetçilerden, iş adamlarından oluşan o devlet bu halkı soyamazdı. Şimdi akil devlet, bir zamanlar Encümeni Daniş dediğim, Osmanlı'daki Encümeni Daniş, Daniş dediğim devlet, Türkiye'nin gittiği yeri o kadar net görüyor ki yine şu anda devredeler. Bunu da çok net iddia ederek söylüyorum.
Demiştim ki o konuşmalarımızda, sohbetlerimizde, Türkiye'de milli bir koalisyon talebi var. Erdoğan yetkilerinden arındırılacak. Aynı zamanda de, demiştim, temennim de o zaten olabilir. Arındırılacak. Erdoğan'ın altına başbakan yetkilerine sahip bir başkan yardımcısı konulacak. Teknokratlardan oluşan bir hükümet kurulacak. Hükümeti tek katılan bakanlar hepsi ilk seçimlerde milletvekili adayı olmayacaklarına ilişkin teminat verecekler, garanti verecekler. Yani e, noter aracılığıyla verecekler, yani bir birer sözleşme yapılacak. Bakanlık milletvekili olmayacağız. Neden? Çünkü o bir yeniden bir nevi kurucu meclis gibi çalışacak o hükümetle beraber parlamento. Onun için diyordum Devlet Bahçeli'den ve bütün bütün aşırılıklardan, bütün siyasal İslamcılardan, tarikatlardan, tarikatlarla ilişkisi olan milletvekillerinden hepsinden kurtulacak. Parti kurdukları gün ne demişti? Ali Babacan siyasal İslam bitti demişti. Ahmet Davutoğlu ne demişti? Siyasal İslam bitti demişti. Ya şimdi bütün bunları Erdoğan da görüyor. Onlar görüyor da Erdoğan görmüyor mu? Hepsi görüyor. Şimdi şu aşama, benim söylediğim aşama deniyor ki Erdoğan'a, ya da belki tam denmedi ama denecek. Mutlaka oraya doğru gidiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı, ne olursunuz, pardon, ne olursunuz geliniz A K P Genel Başkanlığı'ndan istifa ediniz. Sizdeki mevcut yetkilerin tamamını, yeni bir anayasa değişiklikleri hepsini iptal edelim. Partimize yeni bir yol verelim, merkezileşelim, merkeze doğru tam bir merkez partisi olalım. Cumhuriyet Halk Partisi Özgür Özel zaten soldan aldı, merkeze Kemaliye'de başlamıştı. Özgür Bey de bunu merkeze doğru getiriyor. Ülke gidiyor elden. Ülke elden giderken zannetmeyin ki bu size ucu dokunmayacak. Zannetmeyin ki ailenize, çocuklarınıza bunun ucu dokunmayacak. Hatta bizlere dokunmayacak. Hepimiz perişan oluruz. Bu ülkeyi ayakta tutabilmek için, sizin de geleceğinizi garanti altına alabilmek için, olası yargılanmalarınızın önüne geçebilmek için milli bir koalisyona götürelim ülkeyi. Milli bir koalisyona. Bu hükümet, kurulacak olan hükümet seçim derdi olmayan bir hükümet olsun. Affedersiniz. Ve seçim derdi olmayan bir hükümet olsun. Ve o hükümet Türkiye ekonomisini tıpkı Kemal Derviş döneminde olduğu gibi siyasi endişelerden uzak, siyasi gelecek endişelerinden uzak bir şekilde yönetsin. Aksi halde eğer böyle gidersek ne sizi kurtarabiliriz, ne ülkeyi kurtarabiliriz, ne ekonomiyi kurtarabiliriz. Bakın bunlar olacak diye ben böyle bir garanti falan vermiyorum. He. Ben Benim siyasi aklımın bu yönde çalıştığını anlatmaya çalışıyorum. Siyaset stratejidir. Siyaset planlamadır. Siyaset tersten çakmadır. İstihbaratçılar gibidir. Siyaset sağ gösterip sol vurmak, sol gösterip sağ vurmaktır. Siyaset karda yürüyüp izini belli etmemektir. Kartaca komutanları Hannibal Roma'ya savaşa geldiğinde, İtalya'ya geldiğinde izlerini silmek için devasa çalılar bağlanmış filleri yürüttüler. Toz, iz, izlerini göstermemek için. Neden? E çünkü izleri belli olursa Roma'da devasa bir ordusu var. Onun için Hannibal tarihe kahraman Kartaca komutanı olarak geçti. Şimdi siyaset o gün neyse, Firavun zamanında neyse, Osmanlı zamanında neyse, Kral Şarlken zamanında neyse, bugün de siyaset böyle. O günküler atlara biniyorlardı, at arabalarına <laughs> biniyorlardı.
Memduh abi.
Bugünküler jetlere biniyor. Başka fark yok.
Memduh abi ben
Bunlar cep telefonu kullanıyor, onlar duman kullanıyorlar.
Memduh abi ben bu
Çok büyük. Bu oyun, pardon, bu oyun, bu oyun benim görebildiğim kadarıyla, benim görebildiğim kadarıyla bu oyun Erdoğan'ı ve Türkiye'yi kurtarma operasyonu, aynı zamanda da Erdoğan'dan ve Bahçeli'den kurtulma operasyonu. Bana göre.